Türkiye-İran sınırında Afgan göç akınına karşı tedbirler artırıldı. Hudut birliklerine komando ve polis özel harekat takviyesi yapıldı. Ekipler gündüz olduğu gibi gece de tetikte.
Sınır devriye faaliyetleri yedi gün yirmi dört saat esaslı yapılıyor. Geceleri askerlerin en büyük yardımcıları işte bu termal kameralar. Her araçta bir kamera bulunuyor ve ihlal tespit edildiğinde anında harekete geçiliyor.
Hudut birlikleri özel ekipmanlar sayesinde sınır bölgesinde bir ihlal durumu olduğunda anında harekete geçiyor.
Çankırı iki yüz elli yedi A bölgesinde yirmi, iki yüz elli yedi B bölgesinde otuz kişilik yasa dışı göç unsuru tespit edilmiştir.
Sınır bölgesinde bir ihlal tespit edildi. Hudut birlikleri anında harekete geçiyor. Az sonra da o bölgede temas sağlanacak.
Tüm önlemlere rağmen bir şekilde sınırı geçmeyi başaranlar da takip ediliyor. Şehir içinde de istihbarat çalışmaları devam ediyor.
Düzensiz göçmenlerden sınırı geçmeyi başarabilenler şok evi adı verilen bu evlerde saklanıyor. Göçmen kaçakçıları özellikle metruk ve terk edilmiş bu evleri seçiyor. Emniyet ekipleri şimdi kapıda. Az sonra bu evde göçmen kaçakçılığına ilişkin bir operasyon düzenlenecek.
Son operasyonda Van İpekyolu ilçesi Hacı Bekir Mahallesi'nde yirmi beş Afganistanlıyla Pakistanlı bir organizatör yakalandı.